Tevekkeli Köyü Pazarcık segmenti üzerindeyiz. Yüzey kırığına paralel ilerliyoruz. Sol yanar hareket var. Doğrultu atım bileşeniyle beraber bir miktar normal bileşen de gözleniyor.
Bak orada arada
Bölgede yaptığımız çalışmalarda Antakya ile Malatya arasında yaklaşık iki yüz yirmi kilometrelik bir e, uzunlukta fay zonunun kırıldığını gözlemledik. Çok net bir şekilde arazide bunları gözlemledik. Bu birinci deprem ile e, Karasu segmenti olarak bilinen, aynı zamanda Amanos segmenti olarak da e, bilinen segmentin Kırıkhan ile Gölbaşı arasındaki e, Amanos segmentinin ve Pazarcık segmentinin ve daha kuzeydeki Erkenek segmentinin de bir bölümünün kırıldığını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, özellikle iki bin yirmi Elazığ depreminden sonra e, kırılması beklenen e, Türkoğlu Gölbaşı arasındaki segmentin de kırıldığını arazide gözlemledik. Dolayısıyla e, bu bölgeler için, özellikle Kahramanmaraş merkez için e, bölgedeki fayların kırıldığı, kırılması gereken fayların kırıldığı ve bir enerji boşalımının meydana geldiğini net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu, bu bölgede daha büyük bir deprem e, beklemiyoruz.
Meydana gelen depremler gerçekten büyük bir depremler. Son yüzyıllarda kara içerisinde meydana gelen en şiddetli depremlerden bir tanesi ki AFAD depremin şiddetini on bir olarak açıkladı. Çok büyük bir şiddet, çok büyük bir yıkım var. Özellikle Kahramanmaraş, Antakya bölgesinde çok sayıda binaların yıkıldığını gözlemledik. Çok sayıda enkazın olduğunu gözlemledik. Tabii bizim yaptığımız araştırmalara göre, gözlemlerimize göre bunun bu kadar fazla yıkımın sebebi aslında net. Neden bu kadar çok bina yıkıldı? Üç tane sebebi var. Birincisi, biz bugüne kadar yaptığımız yerleşimlerimizi, evlerimizi, binalarımızın büyük bir kısmını fay zonlarının üzerine inşa etmişiz. Bunu görüyoruz. Bununla beraber yapılan binaların büyük bir kısmı alüvyal zemin dediğimiz e, zayıf zeminlere, deprem sırasında e, deprem dalgalarının maksimum salınım yaptığı e, ve depremin şiddetinin daha fazla hissedildiği zayıf zeminlere binalarımızı yapmışız. Ve üçüncüsü de yaptığımız binalar depreme, büyük bir kısmı depreme dayanıklı olmayan binalar. Bu üç sebep bir araya geldiğinde bu üç etken bu kadar çok hasarın e, sebebi olarak şu an karşımızda duruyor. E, şunu da gözlemledik yaptığımız çalışmalarda, e, afet bölgesinde sağlam kayaların üzerine yapılan, kayalık zeminlerin üzerine yapılan depreme dayanıklı binalar, e, faylardan uzaktaki binaların yıkılmadığını, ayakta kaldığını çok net bir şekilde gözlemledik. Aslında bundan sonraki süreçte aslında yapacağımız, yapmamız gereken şey çok basit. Eğer biz bundan sonraki yapacağımız yerleşim alanlarımızı sağlam kayalar üzerinde yer seçimi yaparsak ve depreme dayanıklı binalar yaparsak ve faylardan uzaklara yerleşim alanını seçersek, gelecek nesiller bu büyük depremleri hasarsız, minimum hasarla atlatacaktır. Çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz.